Balığın kilosu yetmiş lira. Pazartesi Pazarı, ikinci Sakarya.
Hazırlandı mı?
Küçük bir pazar.
Reklam parası alıyoruz.
Benim almam lazım. Siz reklam yapıyorum.
E ama sen de bizim malları çekiyorsun.
Kendiniz mi üretiyorsunuz? Alıp satıyorsunuz. Kolay gelsin.
Evet.
Merhaba efendim. Merhaba.
Çekiyor musun?
Çekiyorum efendim. Fiyatlar dünle aynı hemen hemen değil mi? Küçük bir pazar ama.
Evet.
Cumartesi pazarında da hemen hemen aynıydı. Şöyle.
Aha, elmalar mı zehirlendi?
Kolay gelsin.
Sen buraya da mı geldin?
Evet, merhaba. Nasılsın, iyi misin?
Teşekkür ederim. Vallahi gezeyim bakayım ha.
Allah iyilik versin.
Cumartesi, pazar, pazartesi,
Evet, her gün her gün bakıyorum pazardaki fiyatlara. Ne oldu acaba diye.
perşembe.
Evet.
Ne oldu? Başına gelecek kapıda sat, sat, satamıyor.
Satamıyorsunuz.
Her akşam iftar veriliyor sanırım burada.
Serbest sabah. Beş kilo yüz. İki buçuk elli. Çekiyor aynen.
Merhabalar, kolay gelsin.
Çek bakalım çek.
Marketten daha uygun. Bu kadar taşıyorsunuz, emek veriyorsunuz.
Markete arabadan giriyor, koca kamyonla giriyor.
Ve de stokluyorlar yani. Sizin gibi değil. Çok küçük bir pazar.
Ee, Bilemedi doktoru.
Böylece de.
Kolay gelsin, merhaba.
Hadi merhaba.
Nasıl satışlar? İyi mi? Kumaş mı satıyorsunuz?
Kumaş satıyorum.
Başka?
<coughs> Penye, kumaş hepsinden var.
Ha, şurada dikilmiş şeyler görüyorum. Onlara da bir bakalım. Çok affedersiniz.
Videoya mı alayım?
Affedersiniz. Bilmiyorum şunun çok güzel.
Güzel.
Çok güzel kumaşların var ama.
Ha, şunlar elbiselik çok güzel onlar.
Evet.
Şu da güzel olur elbisede.
Ne kadar bunların metresi acaba?
yüz yirmi beş.
Mis,
yüz yirmi beş fisko.
viskon.
Ha.
Çiftten.
Ve ha, Belmandalar iki yüz lira. Bunlar.
Bunlar iki yüz.
Bunlar iki yüz lira.
Ay şu kırmızılı çok güzel. O da viskon herhalde.
Kadifeler var bak. Bu da fisko.
O da mı? Ka- kaç lira?
yüz yirmi beş metresi yüz yirmi beş.
Çiftten.
Çiften. Tegenler yüz lira.
Hmm. Hmm, çok güzel.
Bunlar yetmiş beş metresi. yetmiş beş. iki yüz lira yaparım bir şal var ona.
Şu elbiselerine bir bakacağım neler var. Bizim herhalde Üçpınar'da, Ayşe Bacı'da giyinilen giysiler düğünlerde değil mi?
Evet.
Beş lira çık şey alsa bilsek mi veremeyiz.
Bu şalvar mı etek mi?
Şalvar şalvar.
Şalvar. Her düğünde hanımlar böyle şeyler giyiyorlar.
Takım. Evet. Böyle giyerler. iki yüz elli donlu.
Kaç lira bunlar?
Bir, bir iki yüz elli.
Çift. Bir iki yüz elli.
Hı hı.
Rengarenk. Aa, moru da güzel. <laughs>
Bak moru da böyle.
Çok güzel.
Çıkıyor.
Gençler de mi giyer bunu yoksa ortaya?
Gençler, orta yaşlar giyer.
Çok güzel. Pullu pullu böyle.
Hı hı. Bak almamış ya.
Emeğinizi. Allah bol satış versin. Bir sürü kumaş var burada.
Amin, amin. Çok kumaşlar çok.
Bursa'dan mı alıyorsunuz?
Bursa'dan alıyorum.
Kaç yıldır yapıyorsunuz bu işi?
Kaç yıldır mı?
Hı hı.
Valla on beş olmuştur. on beş.
Helal olsun sana. Bravo. Maşallah.
Fazlası var, eksiği yok.
Maşallah. Dur şu kumaşlardan şöyle alayım.
Onu mu?
Çok güzel. Teşekkür ederim.
Şey değil.
Kolay gelsin. Evet, çok güzel. Merhabalar. Baktım fiyatlarına baktım. Teşekkür ederim. Kolay gelsin. Merhaba.
Bu çizmeler kimin be? Körüklü botlar kimin körüklü? Benim arabada terlik var, getiriyor. Terlikçi var da nereden parayı verecek?
Marul kaç lira?
Marul kırk lira abla.
kırk.
Evet.
Atom?
O da aynı.
O da kırk. Bunlar
yirmi beş. Ben video çekiyorum değil mi?
dün yirmiye falan vardı. Marul. Kolay gelsin canım. Çok teşekkür ederim, sağ olun. Fiyatlar hemen hemen aynı.
Bu taraftayım sen ben yukarıda. Hadi gel. Ayşe abla görüşürüz. Görüşürüz. Şöyle çıkalım.
Kolay gelsin.
Sağ olun.
Maydanoz dereotu yedi buçuk lira sanırım. yetmiş lira mı? Acı biber.
yetmiş, altmış, elli. Bunlar yüz lira.
Kıl biber.
Kıl biber yüz lira.
Bu patlıcanla bu patlıcan arasındaki fark nedir?
Bunlar biraz irileri.
Ha, büyükleri kırk lira.
Evet.
Dolma biber.
yetmiş alacağım. Dolma biber yetmiş. Pazılar on lira.
Hazırım. Çok teşekkür ederim. Sağ olun. İyi satışlar diliyorum size.
Enflasyon için şey yapıyor.
Evet.
Aa.